Bu Cevdet nerede? Hala gelmedi ya. Ha geldik. <laughs> Serin bir yere iyi oldu biliyorsun. <laughs> Ben de ocakta o kadar zamandır durmuyordum.
Elini
Ya ocak işi yazın en zor zamanı yani. Cevdet gelmedi mi? Pardon Ahmet Bey, özür dilerim. Pardon. Ahmet Bey benim patron yarısı olan kardeşim. O çalışmayı çok sever kendisi. Aha patron yarısı geldi.
Hoş geldin Cevdet abi.
O Ahmet geldi. Hoş geldin kardeş, hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Gerçekten sabahın köründe geliyorsun yine işine. Her zamanki gibi yapman gerekeni yapıyorsun.
Ne yapalım? <laughs>
Hoş geldin. Gel buyur otur.
Hoş bulduk.
Saat kaç oğlum? Abi saat kaç?
Saat kaç şu an?
Saat kaç bak.
Daha 4'e geliyor.
Saat kaç? Bak patron geldi. Patron yarısı burada.
Sen ne yaptın? Böyle giyinmezdin sen normalde.
Yani yalandan sol yapıyormuş gibi.
<laughs> Yani ocağı bir çekeyim bakalım kim ocakta.
Ya şöyle bir şey. Ben oraya ruhumu katıyorum. Yani ben hani o son bunu yapıyorum ben, tamam mı?
Evet.
Benim bugün ne anlatıyoruz derken yani şöyle geçendeki 2-3 videomu bu arkadaş seyretmiş.
Bugün ne anlatıyoruz?
Ben neden yokum? Ben bu firmanın ortağıyım.
Hayır.
Senin kardeşinim. Senden daha yakışıklıyım. Bunu evet ben sabahtan tıraş oldum.
Sabah tıraş olan sensin.
Beyazlarım kapansın diye.
Bu yaşlılığın belirtileri, ben sana söyleyeyim.
Beyazlarım kapansın diye. Doğru söylüyor. Daha ufakken ben İstanbul'da bu meslekleri yapıyordum. Ben bu mesleğe 2010 yılında başladım. Fatma Hanım bir şey söyleyecek ya. Söyle, dayanamıyor. Fatma Hanım yine bizim yanlış yaptığımızı söylüyor. Bu ışıkta valilik konusunu anlatma diyor. Tamam anlatmıyorum, istediğin yere geçiyorum.
Işık kötü mü?
Yeter.